U, I, A, A. U, I, I, A. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bulanık görünüyorum. Acaba neden bulanık görünüyorum? Neden bulanık görünüyorum? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bitirmeye çalışacağım. İlk olarak odun kuracağım. Herkes ilk başladığında zaten odun biliyor. Babanın evinde olması gereken saat. Hem de duvar saati. Yapamıyorum. Çok zor balta yapacağım. Köy bulsam, köyü yağmalasam çok iyi olur. Minecraft bende yok. Silinmiş. Benim vardı bir tane, silinmiş. Belki de ben depolamaya şey yaparken silmişimdir yanlışlıkla. Ama gerek yok şu an gerçeğine. Sahtesi de olur. Tahtalarla kendime güzel bir şeyler yapabilirim. Şu an ölsem de bir şey olmaz. Eşyalarım gitmez. Lan niye hep karlı doğuyorum ya? Haritalarım zaten çok az. Hepsi de zaten karlı biyom. Aa. Geçemiyorum. Tilkicik. Beslenir misiniz? Biraz şunu kessem.
Yer misiniz? Nerede lan bunlar? Kaçma! Kaçma! Lan nereye kaç? Nereye? Ha burada. Lan kaçma bak, Allah rahmetine kavuştururum seni. Ölen civcivim gibi yaparım ha seni. Lan ye lan şunu. Lan tilkiler ne yer? Yolda benim bir tane tavuğum vardı. Onu getirirken yolda tilki gördüm. Şöyle alsam iyi olur. Böyle. La vaca Saturna Saturnita. Karakterim vardı, hem de Thanos karakteri yapmıştım. Yüzümü kaya. Ne yüreğim. Vabaka Saturna Saturn. Bu sefer buz yolunu tercih ettim. Başından beri o evi görmedim mi ben? 4 dakika oldu, 4,5 dakika oldu ve hala ben bir şey yapamadım. Saçma sapan evler çıkıyor zaten karşıma. İnşallah gelir. Geldi. Yatak bize lazım. Çünkü bu eve gelmeyeceğim. Gidiyorum. Bir köy bulursam yağmalayabilirim. Hep saçma sapan yolları tercih ederim. Lan niye tuş kullanamıyorum? Aa! Ha geberiyorum. Oo, geberdim ya. Ah, çıkamıyorum.
2 dakika buradan kurtulup geliyorum derken. Evet arkadaşlar, 2 dakika kurtulup geliyorum. Oradakilere bakacağım. Bye. Arkadaşlar 2 saattir yüzüyorum. Bomboş hem de. Bir şey yapamadım ya. Kayık yaptım. Kayık yok oldu. Ben de ta nerelerden buraya kadar yüzmek zorunda kaldım. <sighs> Yoruldum ya, uykum geldi. Odun stoğu yapıyorum. Şeker kamışı lazım bize. Öyle miydi? Tavukçuk, tavukçuk, tavukçuk. Böyle yapmazdım ama. Vay. Böyle yapmazdım ama. İsrailleri gebertmek zorundayız. İsrailleri öldürdük. Aa, ben 2 saat gene mi yüzeceğim? Ben 2 saat yüzüp gel, 2 saat yüzdükten sonra geliyorum. Belki de yüzmeme gerek yok ki. Ana civciv. Aynı jujuma benziyor. Kaplumbağalar. Tavuklarımın bu olduğu yerde bir tane kaplumbağa vardı. Kaplumbağa nerede bilemiyorum. Işınlanmış kaplumbağa yok olmuş. Yemişler. Benim tavuğum var. İsmi de Filiz.
Civcivlerim var 15 tane. Daha ördek de gelecek. 15 tane falan da ördek gelir. Hem de kendi paramla değil. Şimdi bu dolduktan sonra geliyorum. Tum, tum, tum. Sahur. Tum, tum, tum. Sahur. Arkadaşlar biraz kazıldım. Böyle şeyler buldum. Bu yakılır mı? Bloğum var mı ki? Ha, kırmışım bunları. Fazladan çakmak yaptım bir de. Hiç kullanmadım. Altıma yaptım. Şansa bak. Olmaz mı bu? Niye olmuyor? Ulan o sen de mızrak var. Sen kimsin? Arkadaşlar part 2 yarın yayınlayacağım. Çünkü saat şu an 12'ye geliyor ve ben şu an benim uykum yok ama tuvaletim var. Geber lan. Diğer bölümde umarım kasılmış olacağım. Yallah. Goodbye. Laleli bir. Şunu da söyleyeyim de gideyim. İçeriye gir. Kazanırsın belki. Oyun birazdan başlamak üzere. Kazanırsın belki. Bilenler yoruma yazsın.